Herkese yeni videodan selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda The Island Map'inde bulunan cave'leri göstereceğim size. Mağaraların yerlerini göstereceğim. Hemen hızlı hızlı geçeceğim. Bunların yapılışını daha sonra uzun şekilde ve ayrı ayrı atarım size. Bu videonun önemli olacağını düşünüyorum. O yüzden dikkatli izlersiniz. Hemen ilk cave'imiz olan Artifact of the Pack. Yani sürünün eseri gibi bir şey oluyor sanırım. Emin değilim. Tam konumunu işaretlemek için de şuradan haritayı değiştire tıklıyoruz. Harita elimize gelince harita işaretleyicileri diyoruz. Buradan işaretleme yapıyoruz. Pack Cave yazalım. Neredeymiş? altmış sekiz elli altıdaymış. Hemen yerini de size şöyle göstereyim. Şurada arkadaşlar. Map'in tam bu kısmında. Buradan geliyorsunuz. Şöyle aşağı doğru daldığınızda önünüze çıkıyor burası. Ağaçlardan pek görünmüyor. Şimdi geçelim bir diğer cave'e. Arkadaşlar geldik bir diğer cave'imiz olan Artifact of the Brood Cave'i. Bu sualtı cave'i. Şöyle göstereyim. Girişi bu şekilde. Tam giriş koordinatlarına da girecek olursak elli dörte on. Şöyle kabul et diyelim. Burayı da işaretlemiş olduk. Geçelim bir diğer cave'e. Geldik bir diğer cave'imize. Bu tek cave. Yani ismi bu şekilde. Buradan artifact vermiyordu bildiğim kadarıyla. Daha buraya henüz girmedim. Buradan Overseer boss'una gidiyorsunuz arkadaşlar. Bu cave onun için lazım. Onun da tam yeri zaten volkanın içinde. Yine de şöyle işaretleyeyim sizin için. Yanlış yazdım. Tek cave. Geçelim bir diğerine. Bir diğer cave'imiz Artifact of the Cunning. Tam Türkçe anlamı nedir emin değilim. Onun da yeri tam olarak bu tarafta. Şöyle girişi var. Girişi buradan başlıyor arkadaşlar. Bu bayağı uzun bir cave. Dikkat etmeniz lazım. İçerisi alfa dolu. Hemen onu da tam yerini göstereyim. kırk altıya seksen dokuzda. Geçelim bir diğer cave'e. Bir diğer cave'imiz de genelde Carno Cave diyorlar buraya. Ama şey, bu cave'in adı Devour Cave olarak geçiyor. Eserin ismi Devour. Onun da tam yeri Carno Adası'nın en sonunda bulunuyor. Şöyle burayı da işaretleyelim hemen. Bu şekilde tam yazılımı da on beş seksen beş. Geçelim bir diğer cave'e. Mobilden de hatırlayacağınız üzere Lav Mağarası. Lav Mağarası'nın eserin adı da Artifact of the Massive. Hemen onun da tam yerini şöyle not alalım.
yetmiş bire seksen altıda. Geçelim bir diğerine. Yine burayı da birçoğunuz mobilden hatırlarsınız. Jet Cave olarak geçer. Ee, eserin ismi de Artifact of the Strong. Hemen burayı da işaretleyelim. Bir diğerine geçelim. Bunu da işaretledik. Şimdi hemen hızlıca şuna geçelim. Bunların ikisi zaten yakın birbirlerine. Skylord da diğer tarafında kalıyor. Gökyüzünün efendisi şeklinde çevirebilirsiniz. Bunun girişi de bu tarafta zaten. Ben bunun da tam yerini size söyleyeyim. Skylord Cave on dokuz on dokuzda. Yani yirmi yirmi derseniz aklınızda daha iyi kalır. Geçelim bir diğer cave'e. Geldik bir diğer cave'e. Burası da Artifact of the Clever. Yani nasıl derseniz Volkan Mağarası deniliyor daha önceden. Şu an yeni bir ismi yok. Ama Clever olarak geçiyor buradaki eserin adı. Şöyle yazalım. Clever Cave. Hemen geçelim bir diğer cave'imize. Geldik Bataklık Mağarası'na arkadaşlar. Zaten burayı biliyorsunuzdur. Zehir Mağarası'nın olduğu yer. Bu cave'deki eserin adı da Immune olarak geçiyor. Tam yazılışı da şu şekilde. Onu da not alalım şuraya. Bu şekilde. altmış üç otuz yedideymiş. Geçelim bir diğer cave'imize. Mağaramıza, son cave'imize. Burası da Artifact of the Hunter. Yani buna Güney Mağarası falan diyen de oluyor. Şöyle tam notumuzu alalım bunun içinde. seksen elli dörtte. The Island'daki cave'lerimiz bu kadar. üç tane de zaten obelisk var. Onların yerlerini zaten böyle bakarak bile bulabilirsiniz. on bir tane cave'imiz mevcut. iki tanesi su altı. Geri kalanları bu şekilde kara map'leri, kara cave'leri olarak geçiyor. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.